Beni tanıyanlar, takip edenler bilir arkadaşlar. Fiyatları ilk saniyede hemen söylüyorum. Bu evimiz, villamız Didim Efeler Mahallesi'nde denize, plaja, halk plajına 1 kilometre yakınlıkta. Fiyatı 25 milyon 750 bin TL. 25 milyon 750 bin TL. Arsası 500 metrekare. Değerli arkadaşlar 4 oda salon mutfaklıdır, yerden ısıtmalıdır, full akıllıdır. Kamera sistemi var, alarm var, çatı gizli çatı, bahçe otomatik sulama sistemi, önünde bir havuz var. Durum bundan ibaret. Şimdi evimizi keşfetmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar Kuşadası'nda da bir ofisimiz var. Sevgili Ahmet Çiçek, kendisi de hemşerim Erzincanlı. Orada bir ofisimiz var. Dileyen Didim'e gelir, ev bakar. Buradan istemese işte kızım eşim istemedi bir de Kuşadası'na bakarım derse buradan oraya gider. Aynı şekilde Kuşadası'na bakıp bir de Didim'e göz atayım der ise Didim'e gelirler. Bu anlamda, bu bağlamda Ahmet Çiçek de değerli bir dostum. Yani dostluğumuz kaç yıla dayanıyor, ortaklığımız da. Bu emlak piyasasında ortaklığımız da 5 yıl, herhalde 5 yıl oldu. 5 yıllık bir ortaklığımız oldu. Bizim niyetimiz halis muhlistir. Çok iş yapacağız, çok zengin olacağız. Öyle bir iddiamız yok. Önemli olan ille muhabbet, ille muhabbet. Ahmet de zaman zaman bize eşlik ediyor. Geldi size o da bir merhaba desin. Sonra sabırsızlanmayın. Evi size arz etmeye çalışacağım. Ahmet Bey sen de bir selam sal sabah olsun.
Herkese merhabalar. Biz tabii Kadri abi gibi evi öyle betimleyemeyiz hızlı hızlı ama size gerektiği takdirde Kuşadası'nda ve Didim'de villalarımızın, dairelerimizin sunumlarını gerçekleştirebiliriz. Tanıtım Kadri abinin işi. Ara ara bundan sonra Didim'e geleceğiz. Kuşadası'ndaki ofisimiz de var. Oraya da bekleriz.
Evet.
Buraya da bekleriz hepinizi.
Ahmet Çiçek kendisi Erzincanlı arkadaşlar. Benim, affedersin bağışla beni.
Ben Erzincanlı değilim abi. <laughs>
İşte evet, Nazimiyeli.
Ben Dersimliyim abi.
Şimdi benim ses tonumu bazen bana yazarlar. Derler ki senin ses tonu rahmetli Kamer amca vardı, Kamer Genç. Onu ses tonuna benzetenler yorumlara bakarsın. Aa, biri diyor ki tabii o büyük bir adam, usta, değerli. Hani ona benzemek bizim için gurur veriyor, mutluluk veriyor. İşte tam bu bey onun akrabası. Anlatabildim yani, belki o ses tonu bana oradan mı kopyalandı onu bilemem. Ahmet müsaadenle yani ben devam edeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Ahmet de mütevazi, aslında İstanbul doğma büyüme Ahmet kardeşimiz. Durum bu sevgili arkadaşlar. Şimdi evin yol tarafına geçelim. Oradan tekrar keşfedelim. Dünya ufak, insanoğlu kanatsız kuş. Nazimiye nere, Kuşadası nere, Didim nere, gelip beni bulacaksın. Ve ben de seni bulacağım sevgili Can. Arkadaşlar aslında bunu akşam vakti çekmek çok cafcaflı oluyor. Böyle kınaya çıkmış gelin gibi süslü bir ev oluyor. Ancak emin olun yanıltıcı oluyor. Emin olun akşamın hayrı sabahın şerri akşamın hayrında daha iyi ya. Şimdi akşam çekiyoruz, anlaşılmıyor. Her şey güzel. Arkadaşlar ev Ne cephe? Batı cephe. Burası araç park yeri kapısı. Bura normal giriş. Buraya da neler yapılmış? Kaldırım yapılmış. Ondan sonra bahçe duvarlarının üstüne de alüminyum korkuluklar, perfojeler yapılmış. 3-4 araçlık park yeri de var. Onu da beyan edeyim. Sonra bahçemizi keşfedelim. Peyzaj alanları iyi, aydınlatmalar da var. Zaman uyarlı aydınlatmalar var. Hani ev akıllı ya, ayarlıyorsunuz. Akşam vakti kendiliğinden uyarlanıyor. İyi bakan iyi görür. Güzel bakan güzel görür. El alem mal yapar. Herkes bir oyunda oynaşta. Herkes çoluk çocuğunu dünyanın temaşesiyle, derdiyle, dünyanın derdiyle temaşe halinde. O vesileyle iyi baksanız bu emeğe, bu işte sabahı yok, akşamı yok, gidiyoruz, çalışıyoruz. İyi baksanız gerçekten kazançlı olursunuz. İyi bakan gizli bir şekilde kazançlı çıkar. Burası havuzumuz arkadaşlar. Sonra havuzun bir deniz yatakları ya da havuz yatakları yeri de var. Onu da göstereceğiz. Bahçede otomatik sulama sistemi var. Bu palmiye ağaçları yavrudur, körpedir. Büyüyünce daha cafcaflı, daha heybetli bir ev olacak. Ve havuzun burasında da arkadaşlar işte bu deniz yatağı ya da yatak atıyorlar ya böyle içinde uzanıp limonata içmek için. Burada da sık bir alan var. Sık bir alanı gösterdik. Sık alanı gösterdik. Bahçenin devamını getireceğiz. Getireceğiz. Çatı parapetlerini gösterdin. Aynı dalparlar da güzel. Binanın renkleri de güzel. Böyle kremsi bir renk. Kamera takılı, alarm takılı. Şimdi bu alan salondan çıkılınca bir yer terası var. Bunun paralelinde diğer tarafta da bir yer terası var. Sonra ne yapalım? Sonra buraları bir daha gösterelim. Bir daha gösterelim. Çayır çimen olaydım loy loy. Otomatik sulama sisteminin kablo başları var. Bu sütunlar mantolamadır arkadaşlar. Bunlar dekoratif sıvadır. Binanın enerji kimlik belgesi var. Enerji kimlik belgesi kısacası EKB'dir. EKB ne anlama gelir? Enerji kimlik belgesinin kısaltılmış hali. Ses, ısı, neydi? İzolasyonu anlamına geliyor. Deprem yönetmenliğine harfiyen uyulmuş. Kullanılan beton sınıfı C30'dur. Kullanılan demir sınıfları 16'lık, 14'lük, 10'luk, 8'lik ve 12'lik demirlerdir. Çelik kapımız burada. Bakın buraya kaç tane araç girer ki girer. Bu ticarettir. Bu ticarettir. Ta kölelik devrinde bile değil mi? Başka o zaman bile toprak sahipleri köle almışlar. Olmayan tarlası, bağı, bahçesi olmayan köle olmuş. O yüzden gayrimenkul ezelden gelmiş, gelmiş, gelmiş. Bu da böyle. Sonra küçük çocuk çok şey söylemek ister ama bilemiyor. Burası da böyle. Kimseye sitemim yok. Kimseye bir şeyim yok. Adam gider ya da bir hanımefendi ya da bir kız bir yere giderken babasından utanır. Babasını gizler ya. Kimi de Bir doktor olur, bir tıp olur, diploma töreninde önce gider babasına sarılır. Yoksul, yamalı, ceketli, perişan halde yoklukla mücadele eden babam olmasaydı ben okumazdım der. Kimi de okumuyor, o cevher olmadığı için babasından utanır. Üniversiteye gidince, okula gidince, askere gidince babası yamalı perişanken kendini zengin gösteriyor, babasından utanır. Sen toplantıya gelme. Dolayısıyla bazen de birileri bir yere gitmiş, böyle özenti içinde İskoç ceketleri gitmiş. Kimi İskoç adamların kareli eteklerini giymiş, Türkiye sahip sövüyor. İşte bu da ona benzer bir şey. Varsak varız, açsak açız. Memleket bizim. Bu evlerin fiyatı bu. Biz de isteriz bu ev 5 milyona olsa. Niye İtalya'nın bilmem ne adasında internette kopyala yapıştır bilgi olmadan sadece troll bir hesapla işte orada böyle burada böyle o kimseye fayda etmez. O örneği o yüzden söyledim. Pahalı ya da kötü. Bu memleket senin anandır, babandır, teyzendir, amcan oğludur. Kötüyse sen kötüsün, iyiyse sen kötüsün. Yani hani siz milliyetçiydiniz, biz de başka bir şeyde. Kim milliyetçi şimdi? Kim memleketi seviyor? Ticaret gelir gider. Ve merhaba ev, merhaba ev, merhaba ev. Merhaba ev. Dün biri yazdı, o yüzden bana dokundu. Bakıyorum abi adam İskoç eteği giymiş. Kareli bir de. Ben nenem giyiyordu o etekleri. Merhaba ev, iyi günler. Ya gerçek şapka da o İskoç böyle su mu kullanmayan tipler var.
Evi bu arada çok şık yapmışlar. Çok geniş, ferah bir ev Kadir abi. Güzel.
İşte sen, ya sen çok meleksin. Şimdi eve merhaba dedik, vestiyer burada. Şimdi bize biri bir şey dedi, biz revanşa geçer. Sen çift temizsin ya içi. İskoç'u gördüm, kafama geldi ve arkadaşlar merhaba, ev çok güzel. Vestiyer burada. Bu lavabo, banyoyu, ıslanma yerini de göster. Abi baktım bir bakayım dedim.
Geniş, ferah yapmışlar. Daracık daracık değil ev.
Ferah. Ya bir dakika boş ver ev ya. Ev zaten bakan gelip alır. Bakıyorum ki adam abi bir tane etek giymiş. Ulan şapka da o İskoçlara has bir şapka var ya. Onu da giymiş. Elinizde kaldı, patladı, şişirdiniz. Ya ben dedim kaç yaşında adamsın İskoç abi. Sonra engelledim. İşte o yüzden. Ve arkadaşlar burası merdiven yukarı çıkıyor. Merdiven yukarı çıkıyor. Şimdi biz mesela neye benziyor bu? Bu da vestiyerin devamı. Bu da burası. Bak samimi söylüyorum arkadaşlar. Gevezelik yapmıyorum. Şaklabanlık da yapmıyorum. Ya ben diyelim ki bu ev İngiliz'den sattık ya 28 diyorum. Abi sırf İngiliz olduğu için bizimkiler aa çok iyi. Çok çok iyi. Bu Türk deyince of ne yaptınız? Aslında hani yanıltma şey olmasa diyeceksin arkadaşlar bu İngiliz Brian'den satlık ev. Adam ülkeyi terk etti gidiyor. Abi ben sıraya girecekler. Ve merhaba ev, merhaba çok ev. Ve işte galeri boşluğu da var. <clears throat> Bunları söylüyorum, bazı müşteri de diyor bu ne diyor, ben bu piyasa miyasa yükseltmiyorum ama bu böyle. Biri de Böyle söyleyince gelmiyor bize. Ve arkadaşlar salonumuz bu. Mutfağı göstereceğiz. Galeri boşluğunu göstereceğiz. Sonra Nazimiye'ye gideceğiz. Ahmet'in memleketine. Ahmet sen anlat ya. Ben millete rövanş savaş halindeyim ya.
Biz senin gibi abi betim değiliz. Biz sunum yaparız müşteriye.
Evet Lütfi abi Horosan'a selam. Lütfi abi Horosan'a selam. Burası da TV ünitesi. Panjurlarımız var. Bunun aynısı bir tane daha var. İnşallah müşteri karıştırmaz. Onun rengi değişik. O biraz daha ileride. <clears throat> Mutfağı göstereceğiz. Bu galeri boşluğunu göstereceğiz. İnsanların birçoğu giydirme cam istiyor dış cephede. <clears throat> Ben de diyorum ki kardeşim binanın hepsi giydirme olsa randıman alamazsınız. Ama böyle az giydirme cam güzel. Mübalağası sıcaktan duramaz. Gerçi bu camlar terbiye edilmiş. Burası da galeri boşluğu. Burası da mutfak arkadaşlar. Mutfağımız da bu. <clears throat> Mutfağımız da bu. Ben de bir gıcıklık tuttu sabah. Klimalardan kurtulduk. Hava serinlendi. Ve arkadaşlar orada bir ada mutfağı andıran bir masa var. Burası şişman buzdolabı. Gerçekten şişman buzdolabı. Hani kurban bayramlarında birinin çok şişman buzdolabı oluyor ya. Etini saklıyor, sözde komşuya dağıtacak. İşte o dolap onlara lazım olur. Gerçekten öyle. Burası mikrodalga, burası bulaşık makinesi, burası da ankasa seti. Yani şimdi biz çocukken rahmetli babam kesiyordu ya kurban. Ona bir sabah kadar dağıt dağıt, şimdi dağıtma mağıtma yok. Vallahi herkes şişman bir yetmedi derin dondurucu alıyor.
Yani dağıtanlar da olur abi. Dağıtanlar için de memleketinden gelen erzaklarını koyarlar.
Vallahi çok dağıtan yok. Az dağıtıyorlar. Bakma ya. Dağıtmıyorlar. O yüzden aklıma geldi. Burası da birinci oda arkadaşlar. Birinci odayı gösterdik. Yukarıda da üç oda var. Ondan sonra Ahmet. Ahmet şimdi bir.
Neyse seni ben bir düzgün babaya götüreyim de orada da bir kurban sen kes dağıt. Hayır işle.
Nerede?
Habire habire villa satmak olmuyor. Bir düzgün babada da bir kurban sen kes. Hayır işlersin. Seni bir Nazimiye'ye götüreyim.
Tam gidelim. Valla düzgün baba da selam. Aynı yolda yürümek iyi değil. İnsan içi iyi olacak. İçi iyi olacak. Zaten tasavvuf filminde o vardır. Allah kendi güzelliğini görmek için dünya yaratmış ve merhaba ev. Bizde vaaz var, tasavvuf var. Bizde şey var, ne bir şair güzel bir şey söylüyordu ya. Şair güzel bir şey söylüyordu da o şiiri şimdi berbat etmeyin. Arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kat. Bakın bu eski çıra, lambalar, löküsler. Bizim köye ilk elektrik geldi, biri gaz yağı lambasını kırdı. Bir 10 dakika sonra elektrik gitti. Lamba da gitti. İşte hatırlattı bana. Ve sevgili arkadaşlar koridoru gösterdik. Bu banyoyu da göster. Can bavemi, çavemi, kekemi. Evet ve onu da göster. <clears throat> Düzgün babada yazın yazlıkçılar gidip kesiyor değil mi kurban? Ve ben değil mi?
Herkes kesiyor sadece ya.
Ama yazın insanlar gelince çok. Aa bu büyük odayı keselim. Halit Bilgiç Türkü diyor ya. Ve sevgili arkadaşlar. Evet.
Burası da etti bize. Bu oda ne büyükmüş, bu Arap şeyhleri odasına benzedi. Bu etti ikinci oda. Önünde balkon da var. Balkonda bile yerden ısıtma var.
Balkonlar da çok geniş.
Balkonlar geniş.
Kullanışlı. Ebeveyn banyosu da geniş.
Bak. <clears throat> Burası da böyle. Adam kurban kesse ne, adam bizi de kurban kesse. Adamın içi iyi olmadıktan sonra ne yarar? Ha şimdi biz ev tanıtıyoruz ya. Neyse onu da söylemeyeyim. Adamın içi temiz olmasa. Ve arkadaşlar ikinci oda içindeki banyo, numaram 0532 557 63 82. Aha, burası da böyle. Ve üçüncü, dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra da bitecek değil mi sunumumuz? Sunumumuz sonra da bitecek. Ondan sonra bu odayı gösterdik mi? Heh. Bir tane oda da burada. Bunun aynısı, ikizi, aynı metrekarede aşağıda var bir de. Burayı da gösterdik. Burayı da gösterdik. Dördüncü odayı da göstereceğiz. Kaç dakika oldu Can Bey Bavemin? He? 10.30. 13 dakika ne konuştuk ya? Burası da etti dördüncü oda. Mehmet bitti mi senin çekimin? Ejder geldi mi? <clears throat> Arkadaşlar işin sunuş, sunum, başlangıç, sunum, sonuç şekli. Kısaca şunu arz etmek istiyorum. Yani bizimle yol alırsanız yorulmazsınız. İşimiz resmi, kural, ne emrettiyse o ölçülerde, ama bir adam eğer sağlam değilse 50 tane kural, 50 tane yasa da olsa adam zaten sıkıntılıdır. Bu anlamda biz biraz işimize otoriterlik anlamda, hakimiyet anlamında bir tuttuğumuz bir sıfatımız, bir duruşumuz var. Eğer bize gelirseniz biz size gerçekten yardımcı oluruz. Yani bir adamın gerçekten parası yoksa ama yüzü tebessümlü, iyi bir insansa biz de harpagonluk yapmıyoruz. Ama adamın özünde çok böyle harpagon aman bir şeyse bilemem onu. O yüzden biz iyilik adına ne varsa içimizden geçiyor, vücudumuzda, bütün uvuzlarımıza işlemiş. Bu temada burayı sunduk. İlginizi çekerse buyurun gelin. Ahmet Bey de size Ezirgan'dan selam söylesin, sonra müsaadenizi istiyorum.
Bütün canlara selam, bizi izlemeye devam edin.
Ulan ben kimlere selam diyeyim? Hadi saygılar, hürmetler, iyi günler. Ben de Pasiler, Horoztan, Karayazı, Hırs, Tekman, onu olur, Oltun, Arman. Valla bizim bir kız dün beni aradı Nazilli'de. Diyor ki benim eşim de diyor Oltulu. Kız Bitlisliymiş. Dedim sen bizim gelinimizsin. E diyor abi ama ben Bitlisliyim, sen de Erzurumlusun abi Çani başı diyoruz. Dedim ama ben Erzurumluyum, o benim toprağım dedim. Lütfi abi işte kız da öyle dedi. Valla doğru diyorsun.
Bitlis'e de selam söyle o zaman.
Ha, Bitlis'e de söyle.
Tabii ki Bitlis çok.
Tabii Bitlis'e de söyle. Erzurum'a söyle. Valla insan insan olsun. Yani ben bazen bakıyorum, bak gerçekten biz toplum olarak bazı şeyler kazanıyoruz. Kafa musallat taşına değmiş, iyi şeyler keşfetmişiz. Abi bazen diyorsun bu benim hemşerim, fırıldan önden gideni oluyor. Bak gerçekten öyle oluyor. Abi bir tane Ayhan abi görmedi Afyonlu.
Rüyamızda görsek dersin ha. Ya can mı? Can. Burana koy sakla onunla gez. O bizim Yunus var Trabzonlu. Bir koy bizimkiler akrabamız. Abi burana koy çıkarma, hep içinde kalsın. İnsanın iyisi kimse o iyidir. Ama tabii insan hemşerisi, komşusu başkadır. O da ayrı bir dert. Saygılar, hürmetler. O yüzden ben de canlara selam söyleyeyim. Ben de canlara selam, saygılar, hürmetler.